Hiç oldu mu? Kalbin bir anda sıkıştı, nefesin daraldı. Sanki görünmeyen bir yük omuzlarına çöktü. Ama kimse fark etmedi. Gülümsedin, konuştun. Ama içten içe ben neden böyle hissediyorum diye sordun kendine. İşte tam o an. Sana bambaşka bir şey oluyor olabilir. Ve bunu duyunca gerçekten şaşıracaksın. Çünkü Mevlana der ki, kalbin daralması ruhunun seni bir yere çağırmasıdır. Bazen yaşadığın sıkıntı zannettiğin gibi ceza değil, Allah'ın kalbine fısıldadığı bir işarettir. Ve bu işaretin en güçlü anlatıldığı yer Haşr suresinin o 3 ayetidir. Hüvallahüllezi. Bu ayet öyle bir sır taşır ki, insan kendini en yalnız, en çaresiz hissettiği anda okursa kalbindeki fırtınanın sesi değişir. Sana sanki görünmeyen bir güç. Dur, şimdi sabret, şimdi sakin ol, yardım geliyor, der gibi olur. Ve işte tam burada. Sana şu soruyu sormam lazım. Kalbin daralırken gerçekten kötü bir şey mi oluyor? Yoksa Allah seni hazırlıyor olabilir mi? Bu videonun sonunda Hüvallahüllezi'nin neden özellikle senin kalbine dokunduğunu söyleyeceğim. Çünkü bu herkesin bilmediği çok özel bir sır. Kalbin daraldığında fark ettin mi? Zihin hemen en kötü ihtimallere koşuyor. Sıkıntı mı geliyor? Bir şey mi olacak? Ben neden böyleyim diye sorguluyorsun. Ama Mevlana tam bu noktada bambaşka bir şey söyler. İnsanın gönlü daraldığında Hak ona yeni bir kapı hazırlıyordur. Belki sen de şu aralar hiçbir şey yapmak istemiyorsun. İnsanlarla konuşmak bile zor geliyor. Sanki dünya biraz gürültülü, insanlar fazla kalabalık, ruhun ise daha sessiz bir yere çekilmek istiyor. İşte bu his tesadüf değil. Çünkü Haşr suresinin son 3 ayetinin ana sırrı tam burada saklı. Sekine. Yani Allah'ın kalbe indirdiği o derin huzur. Ve bu huzur genelde birden gelmez. Önce bir daralma olur, sonra sessizlik. Sonra içten içe bir aydınlanma başlar. Tıpkı gece karanlığının sabahı hazırlaması gibi. Tıpkı yağmurun toprağı yumuşatması gibi. Ruh da önce sıkışır, sonra genişler.
Mevlana buna kalbin büyüme sancısı der. Der ki, genişlemeden önce her kap dolduğu için taşar. Belki de senin içindeki taşma bu yüzden. Ruhun büyümek istiyor ama bedenin henüz anlamıyor. İçinde hafif bir ağırlık, hafif bir suskunluk, hafif bir kırıklık var ya, işte o kırıklık aslında yaklaşan değişimin habercisi. Haşr suresinin bu ayetlerinde göklerin ve yerin orduları ifadesi geçer. Bu, görünmeyen bir düzenin işlediğini anlatır. Sen fark etmesen bile sana yardım eden bir akış vardır. Sen daralırken bile senin için kapılar sessizce hazırlanıyordur. Ve belki bunu ilk kez bu kadar net duyuyorsun. Kalbindeki o daralma, senin zayıflığın değil, Allah'ın kalbini yeniden şekillendirdiğinin işaretidir. Bazen insanın ruhu öyle bir hale gelir ki, hiçbir şey anlam ifade etmez. Ne konuşmak istersin, ne dert anlatmak, ne de kendini açıklamak. Sanki içindeki kelimeler bile yorulmuştur. Ama Mevlana tam bu hal için şöyle der. Suskunluk, gönlün Allah'la konuşma halidir. Belki sen de şu ara fazla sessizsin. İnsanlar neyin var diye soruyor, sen bile cevabı bilmiyorsun. İşte bu bilinmezlik çoğu kişinin sandığı gibi bir boşluk değil. Ruhunun yeni bir hale hazırlanma sürecidir. Haşr suresinin son ayetlerinde Allah'ın isimleri tek tek sayılır. O her şeyi bilen, O her şeyi gören, O her şeyin hakikati olan. Bu isimlerin ardı ardına gelmesinin bir sebebi var. İnsanın daraldığı anlarda aslında yalnız olmadığını hatırlatmak. Çünkü insan daraldığında zanneder ki her şey dağılıyor. Ama hakikatte hiçbir şey dağılmıyor. Sadece görünmeyen bir düzen kuruluyor. Mevlana'nın dediği gibi, yıkım sandığın aslında yeniden kuruluştur. Bak etrafına, belki bazı insanlar senden uzaklaştı. Belki bazı kapılar kapandı. Belki söylediklerin yanlış anlaşıldı. Ve belki de kendini kimseye anlatamayınca içinden ben mi değişiyorum diye sormaya başladın. Evet, sen değişiyorsun ama kötüye değil, daha derine, daha bilgeye, daha olgun bir hale.
Haşr suresinin son ayetleri işte tam bu dönüşümün aynasıdır. Kalbe sekine inmeden önce ruhun eski yükleri görünür olur. Kırgınlıklar su yüzüne çıkar. Seni yoran bağlar çözülür. Ve insan sanki kendi içinden geçip yeni bir kendisine doğru yürür. Belki farkında değilsin ama içindeki sessizlik yaklaşan huzurun ilk adımıdır. Daralma genişliğin habercisidir. Ve bugün hissettiğin her ağırlık, Allah'ın seni bir üst haline hazırladığının işaretidir. İnsan bazen öyle bir noktaya gelir ki, dışarıdan kimse fark etmese bile içinde büyük bir savaş yaşanır. Kalbin hem dayanamıyorum der hem de biraz daha sabret diye fısıldar. Mevlana bu hali şöyle anlatır. Gönlün daraldığında bil ki hakikat genişliğe gebedir. Belki sen de şu ara içinden geçenleri kimseye söylemiyorsun. Herkesi üzmemek için gülüyorsun ama biliyorsun ki gülüşünün altında kocaman bir yorgunluk var. İşte Haşr suresinin son ayetlerinde geçen o isimler tam bu ruh halini şifalandırmak için iner kalbe. Mesela El-Müheymin, her şeyi koruyan, gözeten. Sen fark etmesen bile seni yanlış yollardan çeken görünmez bir el var hayatında. Sonra El-Aziz, gücün gerçek sahibinin sen olmadığını hatırlatan, o kırılmaların aslında seni eğittiğini fısıldayan isim. Belki de bu yüzden son zamanlarda bazı şeyler sende geç oluyor. Duaların hemen kabul olmuyor. Kapılar çabuk açılmıyor. Çünkü Allah'ın isimleri bazen hızlı tecelli etmez. Önce seni hazır hale getirir, sonra dileğini verir. Bu gecikmeler ceza değil. Tam tersine bir terbiye, bir hazırlıktır. Mevlana der ki, dua hemen kabul olmazsa üzülme. Geciken daha güzeli içindir. Belki sen şu an sabırsızsın, bir an önce olsun istiyorsun. Ama olmamasının da bir hikmeti var. Haşr suresinin son ayetleri tam da bunu öğretir. Allah'ın isimleri hayatına giriyorsa o bekleyiş boşa değildir. Bazen kapı açılmaz çünkü sana ait değildir. Bazen yol uzar çünkü daha dayanıklı olman gerekir.
Bazen insanlar gider çünkü yürüdüğün yola onlar uygun değildir. Ve bazen de sana çok ağır gelen bir yük aslında görünmez bir korumadır. Ruhun o sıkışmanın içinde büyüyor. Kalbin o karanlıkta güçleniyor. Ve sen fark etmesen bile hayatın başka bir düzene doğru akıyor. Bazen insan hayatındaki kopuşların neden olduğunu anlamaz. Birinin aniden uzaklaşması, bir işin bozulması ya da tam tamam dediğin yerde bir şeylerin ters gitmesi. Dışarıdan bakınca şanssızlık gibi görünür ama Mevlana der ki, giden sana ait değildir, kalan senden kopamaz. Belki sen de şu ara bazı kayıplar yaşadın. Bir insanın davranışı seni hayal kırıklığına uğrattı ya da bir planın tam ortasında çöktü. Ama durup düşün, gerçekten olması gereken bu muydu? Yoksa Allah seni daha büyük bir şeyden mi korudu? Haşr suresinin son ayetleri Allah'ın isimlerinin hayatını nasıl düzenlediğini gösterir. Özellikle El-Hakim, her şey yerli yerindedir diye kalbine fısıldayan isimdir. Sen yanlış kişiye güvenmiş olabilirsin. Kalbini hak etmeyen birine açmış olabilirsin. Ya da emek verdiğin bir yol aslında seni tüketiyordur. Ama Allah bazen sen göremeden kapatır o yolları. Çünkü hakikatte o yol seni içten içe yıkan bir sınavdır. Mevlana şöyle der: Bir şey seni incitiyorsa ya yanlış yerdedir ya yanlış yerdedir. Bu söz boşuna değil. Kalbinin kırıldığı yer aslında kalbinin ait olmadığı yerdir. Ve belki de şu an yaşadığın kopuş seni yalnızlığa değil, kendi özüne döndüren bir çağrıdır. Bazen bir insanın gidişi Allah'ın sana artık yük taşıma demesidir. Bazen bir kapının kapanışı, bu senin yolun değil işaretidir. Ve bazen hiçbir şey yolunda gitmez çünkü Allah senin gittiğin yönü tamamen değiştirmek ister. Haşr suresinin son 3 ayeti kalbine şunu öğretir. Yaşadığın her şey sen görmesen de bir düzene bağlıdır. Belki şu an kayıp gibi duran şey bir süre sonra hayatının dönüm noktası olacak.
Belki bugün seni üzen o olay, yarın iyi ki böyle olmuş diyeceğin bir kapı açacak. Bazen kader sessizce yeniden yazılır. Sen sadece neden diye sorarsın ama görünmez tarafta büyük bir hazırlık başlamıştır bile. Ve şimdi videonun başında söz verdiğim o derin noktayı anlatmanın zamanı geldi. Hani Haşr suresinin son ayetlerinin kalbe indirdiği o saklı sırrı. Mevlana'nın kalbi açan anahtar dediği bilgi. Şunu bil. İnsan Allah'ın isimlerini sadece dilinde değil, halinde taşıdığı zaman değişir. Ve bu ayetlerde geçen o isimler El-Melik, El-Kuddus, Es-Selam, El-Mü'min, El-Müheymin sadece okunmak için değildir. Hayatın içine yayılmak içindir. İşte değerli sır burada başlar. Bir insan bu isimlerin manasını idrak ettikçe kaygılarının kökü çözülmeye başlar. Neden mi? Çünkü insan fark eder ki onu yöneten kader değil, kaderi yazan kudrettir. Mevlana der ki, kalbin daralması ruhunun yeni bir nefese hazırlanmasıdır. Bu ayetlerin en büyük hediyesi de tam budur. Kalbine sıkışmış o ağırlığı, Allah'ın Selam ismiyle hafifleten bir nefes. Sen belki uzun zamandır bir cevabı arıyorsun. Neden yorulduğunu, neden geciktiğini, neden bazı kapıların açılmadığını soruyorsun. Ama işte ilahi işaret burada saklıdır. Allah seni hazırlarken bazen seni durdurur. Bazen seni yalnız bırakır. Bazen her şeyi sessizliğe çeker. Çünkü sessizlik olgunluğun ateşidir. Haşr suresinin bu ayetleri sana bir duvar örmez. Aksine görünmeyen bir yol açar. Yeter ki sen kalbinde direnci değil, teslimiyeti büyüt. Mevlana şöyle der. Allah seni kırmak için değil, kırık yerinden ışık sızsın diye sınar. Senin yaşadığın her kırılma aslında içindeki ışığı dışarı çıkaran bir çatlaktır. İstersen şimdi bir an dur, nefes al ve şu cümleyi kalbine söyle. Ben kendi gücümle değil, beni tutan kudretle ayaktayım. Bu cümle hayatının ağırlığını yarıya indirir. Ve unutma, bu ayetleri sadece dinlemek değil, hayata taşımak esas dönüşümü sağlar. Çünkü isimler insanın kaderine yön veren bir aynadır. Sen aynaya baktıkça kaderin yönünü bulur.
Ve videonun bu son bölümünde ekranda şimdi izleyeceğin iki içerik seni yarım bırakmayacak. Biri Haşr suresinin derinliğini daha iyi, daha iyi anlamanı sağlar. Diğeri ise kalbine huzur indiren zikrin sırlarını açar. Hangisini seçersen seç, yolun seni daha içsel bir kapıya götürecek. Bu video kapanmıyor. Sadece seni bir sonraki adıma geçiriyor.